Tamam.
Canlı.
Tamam, canlı canlı söylüyorum. Bak playback yapmıyorum. <laughs> Gel hayalim, anıları alalım, kaçalım buralardan. Gel yoruldum yalanları yaşayan gururumdan. Bir ömür var, bir de aşkımız yeter bu zamana. Gel baharım kaybolalım. Nasıl tuttun ellerimi, nasıl kanmışım sana, nasıl doldurdun yerimi. Son sözüm bu sana, İnanırım sanma sana. Ben içimdeki seni sevmişim, anlasana. Teşekkür ederim.
Evet Ali Bey. Belediyemizin kanal çaycısı. Eskiyle yeni aslında bütünleşmiş olduk yani.
Başkanım. Vallahi çok beğendim. Çok sağ olun, eksik olmayın. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Aldın değil mi? Ee, şeyi, doğal şehrin hikayesi diye Mehtap Altan tarafından. Sırrın sancısına Gülkıran şifası diye de böyle.
Başkanım yazınız ne güzelmiş ya.
Görüştük mü? Ama Neptün abiyle beraber görüştük.
Bu da oluyor burada.
Vallahi çok güzel. Merhabalar. Dün gece Sındırgı'da harika bir gece geçirdik. Gelen herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Ee, bugün gezme fırsatım da oldu. Çok çok beğendim. İnşallah en kısa zamanda tekrar görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağ olun. Önümüzde baharlar var, aldanma geçer ayazlar. Bir anlık değil, bir ömür boyu ararım. Gururum umurumda değil gibi. Sevme, sevme. Alışırım demiştin, söyle nasıl böyle? Önce siz. Gitmişim kendi kendimi deli uçurumlara. Bir hesabım yok senden. Son zamanlar yaptıklarına bakma.